Bir gün zengin bir adam oğlunu kırsala bir seyahate çıkarmaya karar verdi. Zengin adam oğluna fakir insanların nasıl yaşadığını göstermek istiyordu ki oğul da zenginliği için minnettar olabilsin. Çok fakir bir ailenin çiftliğinde iki gün geçirdiler. Dönüş yolunda zengin adam oğluna sordu. Bu fakir aileyle olan seyahatimiz nasıldı ve ne öğrendin? Oğul cevapladı. Bizim hizmetkarlarımız var ama onlar başkalarına hizmet ediyor. Bizim bir köpeğimiz var ama onların dört köpeği var. Bizim bahçemizde ithal fenerler var ama onların geceleri yıldızları var. Biz yemeklerimizi satın alıyoruz ama onlar kendi yiyeceklerini yetiştiriyor. Bizim bahçemizde büyük bir havuz var ama onların sonsuz bir deresi var. Bizi korumak için büyük duvarlarımız var ama onların arkadaşları onları koruyor. Sonunda oğul ekledi. Bize ne kadar fakir olduğumuzu gösterdiğin için teşekkürler baba.